Kedilerde aşılama öncesi en önemli husus genel muayenedir. Hekiminiz sizden dostunuzun iştah, dışkı ve benzeri alışkanlıkları ile ilgili ön bilgi alır. Ardından yapılan genel muayenede herhangi bir anormallik gözlemlemezse aşılama takvimine başlayacaktır. Aşılama takvimi öncesi yapılacak olan bir başka şey dostunuzun iç ve dış parazit uygulamasıdır. Bu uygulama için dostunuzun minimum 45 günlük olması gerekir. Bu yaşa gelmiş kedilerde iç ve dış parazit uygulaması yapılıp hekiminizin tavsiyesine göre 3 ila 7 gün takibi yapılır. Bu süreçte herhangi bir ishal, kusma veya farklı anormallik gözlemlenmeyen kedilerde aşılama sürecine başlanır. Temel olarak yapılması gereken 3 aşı vardır. Kedi üçlü karma aşısı, lösemi aşısı ve kuduz aşısıdır. 1 yaşından önce yapılan ilk aşılamalarda karma ve lösemi aşısı ikişer doz, kuduz aşısı tek doz uygulanır. İkişer doz olan aşılarda yeterli antikor seviyesinin oluşması için iki doz arasına 2 ya da